Türkiye ve dünyada son yıllarda artış gösteren şeker hastalığı ciddi hastalıkların başında gelebiliyor. Obezite, hareketsiz yaşam, katkı maddesi yüksek hazır gıdaların tüketimi gibi nedenlerle ortaya çıkabilen bu hastalık, sık acıkma ve su içme isteğinin artması gibi belirtilerle 3 ayrı çeşitte görülüyor. Peki şeker hastalığına ne iyi gelir? Şeker hastalığı nasıl geçer? Şeker hastalığı, pankreas kaynaklı bir hastalık olup çok yaygın görülmektedir. Pankreasın vücudun ihtiyaç duyacağı şeker üretememesi en büyük sebeplerinden biridir. Üretilen insülinin vücut tarafından kullanılamaması da etkin faktörlerden biri olarak görülüyor. Dünya çapında 500 milyona yakın insanda diyabet rahatsızlığı görülmektedir. Önümüzdeki 50 yıl içerisinde bu sayının en az 700 milyon olacağı tahmin edilmektedir. Belirtileri ve sebeplerine bağlı olarak birçok çeşidi bulunuyor. Şeker hastalığı çeşitleri. Gizli şeker. Tıp literatüründeki karşılığı prediyabet olan şeker hastalığı tipidir. Uzmanlar tarafından tip 1 ve tip 2 diyabetinin başlangıcı olarak kabul edilmektedir. İnsülin seviyesi normalin altında olsa da diğer şeker hastalıklarına oranla daha yüksektir. Tip 1 diyabet. Pankreas ve beta hücrelerinin zarar görmesi sonucu oluşur. Hastalar hayatları boyunca vücudun ihtiyaç duyduğu şekeri enjeksiyon yoluyla almak zorundadır. Tip 2 diyabet. En yaygın görülen diyabet türüdür. Sadece yeterli insülin üretilmediğinde ortaya çıkmaz. Bununla birlikte çeşitli fizyolojik nedenlerden ötürü vücut yapısı üretilen insüline cevap veremezse bu hastalığın ilk belirtileri ortaya çıkar. Şeker hastalığının sebepleri. Obezite. Aşırı kiloya bağlı olarak gelişen obezite birçok hastalığa davetiye çıkardığı gibi şeker hastalığının en yaygın sebepleri arasındadır. Obezite, dünya genelinde en tehlikeli hastalıklardan biri olarak kabul edilmektedir. Çocuklarda hem obezite hem de şeker hastalığının görülme sıklığı son yıllarda tırmanışa geçmiştir. Hareket etmemek. Çağımızın en büyük sorunlarından biri olarak hareketsiz yaşam tarzı birçok farklı hastalığın gün yüzüne çıkmasına sebep oluyor. İnsülin üretimini destekleyen sportif faaliyetler ve egzersizler ihmal edilmeden yapılmalıdır. Yaşı geçkin ve kilosu fazla olan kişilerse en azından günlük olarak yürüyüş yapabilir. Hazır gıdalar. Sağlıksız ve dengesiz beslenmenin önünü açan hazır gıdalar, bağışıklık sistemini zayıflatmaktadır. Bağışıklık sisteminin eski işlevlerini yerine getirememesi hem tip 1 hem de tip 2 diyabet hastalığının başlıca nedenleri arasında gösteriliyor. Bunun dışında genetik etkiler, stres, kaygı ve ağırlığı fazla olan bebeklerin doğumu da diyabet hastalığının ana sebepleri arasındadır.
Tip 1 şeker hastalığının belirtileri. Sık sık su içme ihtiyacı. En yaygın belirtiler arasında ağız kuruluğu ve su tüketme ihtiyacı gelmektedir. Kişiler dakikalar önce su içmiş olmalarına rağmen saatlerdir su içmemiş gibi susuzluk hissedebilirler. Sık sık idrara çıkma. Hastaların %90'ında sık sık idrara çıkma ihtiyacı bulunur. Özellikle geceleri defalarca tuvalete gidilebilir. Tip 2 şeker hastalığının belirtileri. Vücut direncinin düşmesi. Vücut direncinin düşmesiyle birlikte cilt dokusunda da belli başlı değişimler yaşanır. Yaraların iyileşme süresi giderek uzar. Ağız ve damak yaraları baş gösterebilir. Sürekli acıkma. Tip 1 şeker hastalığında ani kilo kayıpları gözlemlenirken, tip 2 diyabet hastalarında sürekli acıkma belirtileri gözlemlenmiştir. Şeker hastalığına ne iyi gelir? Balık. Kırmızı et yerine balık tüketimine ağırlık verilmelidir. Omega 3 bakımından zengin olan soğuk su balıkları ızgara ya da haşlama yoluyla pişirildiği takdirde şeker hastalarına çok daha iyi gelmektedir. Yoğurt. Öğün aralarında şeker ve çikolata gibi atıştırmalar yerine açlık hissi yoğurtla bastırılabilir. Tip 2 diyabet beslenme listelerinde sıklıkla yer alan yoğurtların yağsız ya da az yağlı olmasına özen gösterilmelidir. Kuru yemiş. Şeker hastaları beslenmelerine maksimum oranda özen göstermesi gereken hastalardır. Bu nedenle öğün aralarında magnezyum açısından çok zengin olan badem, kabak çekirdeği, fıstık ve ceviz gibi ürünler tüketebilir. Bunların dışında zerdeçal, çörek otu, muz ve kivi gibi tamamen doğal gıdalar her tip şeker hastalığında rahatlıkla tüketilebilir. Şeker hastalığında fayda sağlayacak gıdalar, besinler, yiyecekler ve bitkiler. Tahıllar. Kepek içeren tahıllar işlenmemiş olmasından dolayı glisemik endeksi düşüktür ve kan şekerinde ani değişiklikler oluşturmadan enerjiye dönüşümü sağlanır. Bunun yanında işlenmiş gıdalarda glisemik endeksi yüksek olur, kan şekeri yükselir. Bakliyatlar. Suda çözünebilen besin lifi içeren bezelye, mercimek ve fasulye gibi gıdalar glisemik endeksi gıdalardır. Besin lifi içeren gıdalar, şekerin kana karışma açısından süresini yavaşlatarak kontrol edilmesini sağlar. Omega 3 yağ asidi içeren gıdalar. Derin su balıkları alınan omega 3 şeker hastalığının neden olabileceği kalp ve damar hastalıklarından korunmaya yardımcı olur.
Sebze ve meyveler. İçerisinde bulunan vitamin ve mineral değerleriyle, besin lifi ve antioksidan içermeleriyle kan şekerinin sabit kalmasını sağlıyorlar. Portakal, kara lahana, limon, lahana, ıhlamur, brokoli, şalgam, ıspanak, turp, greyfurt, çilek, böğürtlen gibi meyve ve sebzeler iyi gelen gıdalardır. Ancak konserveleri önerilmez. Tarçın. 1-6 arası tarçın tüketilmesi kan şekerinin yanında kolesterolü de düşürmeye etki etmektedir. Tip 2 diyabet hastalığında kalp krizinin oluşmasını önlüyor. Yağsız etler. Alabalık, somon, sardalye, ringa, ton balığı, derisiz tavuk ve hindi, karides gibi yağ oranı düşük etleri yemek kolesterolü düşürür ve kan şekeri seviyesini ayarlar. Zeytinyağı. İnsülin direncini azaltmaya yarayan zeytinyağı ayrıca kan şekerinin sabitlenmesini de sağlar. Soğan. Hemen her yemeğin olmazsa olmaz malzemesi soğan, sadece yemeklere lezzet katan bir yiyecek değil, içindeki faydalı bileşenler nedeniyle çiğ olarak tüketildiğinde kan şekerini dengeleyici bir yiyecek. Sarımsakla birlikte doğal antibiyotik denecek kadar çok sevilen soğanın çiğ halini sofranızdan eksik etmeyin. Diyabetle mücadelenizde kendinizi yalnız hissetmeyin. Sarımsak. Soğanı anlatmışken sarımsaktan söz etmemek olmaz. Dile kolay. Kendisi çok eski zamanlardan bu yana ölümsüzlüğün sırrı olarak anılıyor. Birçok hastalığın iyileşme sürecinde katkılarını bizden esirgemiyor. Antidiyabetik etkileri de devreye girince kendisi şeker hastalığının yol açtığı sorunları yok etmede oldukça başarılı sonuçlar sağlıyor. Kan şekerini dengeleyerek diyabetin zararlı etkilerini en az